Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok az abone. Lütfen like'ları bekliyorum please. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün şimdi Minecraft oynayacağız. Hemen gidiyoruz. Birazcık avatarımı göstereceğim size arkadaşlar. Yine avatar yaptım. Size göstereceğim arkadaşlar. Ha bu değil, bak bu değil. <laughs> Yazarı çıkıyor arkadaşlar. Hadi. Çıkma galiba. Birazcık bekleyeceğiz. Azıcık bekleyeceğiz. Yavaş verdim arkadaşlar, ben kalktım, bu değil orada. Oluşturuyorum. Burada şöyle bir şey, böyle bir şey yaptım. Kesin görüyorsunuzdur. Ama şu hayatta kalma hileleri de açalım. Her zaman gibi düz envanter koruma bunları zaman zaman komut blokları bunu açıyoruz. Hızını hemen 0 bir olsun. Şimdi dünya şabanlara giriyoruz. Şabanlardan açılsın. Arkadaşlar bu arada 7 yaşındayım. İkinci sınıfa gidiyorum. 2 aylıktayım. Altı gidince açılıyor birazcık. Bak bu açıldı mesela. Şimdi açıldı. Hadi açıldı. Bu sefer bu da açıldı. Yavaş yükleniyor birazcık. Heh şu. Ha arkadaşlar. Şu kadını açılıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen girsin. Hemen ondan sonra başlayacağız.
Bu sefer elmas kısmını çıkabilir. Ben buna bakıyorum bu arada. Neyse arkadaşlar. Hemen yıksın. Bu arada kar yağdı biz buraya. Biz buraya kar yağdı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çıktık dışarıya. Size kar yağdıysa abone olup like atın ya da yorumlara yazabilirsiniz. Hemen yorumlara yazın hemen. Videoyu durdurup hemen videoyu yazabilirsiniz arkadaşlar. Tamam, hemen girdik. Karakterim böyle. Size söyleyeyim hemen. Ha, karakterim. Bence güzel ya. Yani güzel. Evet arkadaşlar, bari birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm diye gideceğiz. Burada bir evi geçeceğiz yani. Burada bir ada yapalım. Ev yapalım. Geçtirelim. Bugün ağaç ev değil de bugün bayağı bir şey yapacağız. Arkadaşlar kar yağdı. <laughs> Bizim kar yağdı. Tamam, birkaç tane daha kum toplayalım. Sandık yapacağız ondan sonra zaten sandık koyarız inşallah. Birazcık kum. 8, 9, 10, 11, 12, 13. 26 saniye hızlıca kazandım ama bayağı kalacağız. Ha. Evet, camı oluyor. 26 saniye yeter mi? 28 oldu. Bir 40'ta bitirelim. Videoyu değil ya. 35, 36, 37, 38, 39. Bak şuraya da kıralım. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 41, 49, 50. 50. Bak şu boşluğa hemen çalışma masası.
Bunu yapalım ve balta yapalım. 50 kumumuz var. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi taş kıracağız. Birazcık taş kıracağız. Hop, cumhurlap. Çıktım. Bakın arkadaşlar, ben şu an küçüğüm, 8 yaşındayım. Bunu büyüyünce daha iyi videolar çekeceğiz. Sonra bak da o bak burada mağara var. Mağaraya gir, gir, ooo arkadaşlar çok şanslıyız. Vallahi da çok şanslıyız. <laughs> Allah Allah Allah. Korktum arkadaşlar bir anda. Allah herkes. Uy, ama onlar hemen kırılıyor ya. Koruma diyor ama ya. Ama gerek yok. Ama bunları. Özel şeyleri alayım ben de şöyle güzel şeyleri. Normalde hiç kimse altın almaz. Şunları boş ver, altın alma. Şunları boş ver. Bunu takmam, demir var ki köyde. Burası ilk hakkınız olsun. Ne? Minecraft yeni bir şey mi eklendi? Ne? Ne? Biraz gördüm ama biz giyeceğiz. Biz köylere bir şey yapmayız değil mi arkadaşlar? Ekelim yere. Ekiyorum. Oo, tamam yiyelim yiyelim. Şöyle. Ver bakalım yani. Tamam. Aa, aldım hepsini galiba 27 tane. Köylere yardım ediyorum. Bak bu video köylere yardım edesin. Neden böyle köylere iyi niyetli olur ki? Bak zehirli patatesleri alalım. Zehirli patatesleri. Tövbe tövbe. Biraz komik mi? Herkes. İşte birazcık vardı. Tamam arkadaşlar. Bayağı bir büyük tarlaymış yani. Yani ben bunu ama ekemem şimdi ya. Zamanımız geçiyor. Ekmeyeceğim artık. Artık ekmeyeceğim.
Hemen şöyle arkadaşlar gidiyoruz. Geliyoruz. Neyse, benim sesim kötü mü çıkıyor? Yoksa güzel mi? Ben anlamadım Allah sesimden. Benim sesim normal. Hihi, sizi kandırdım. Hihi. Sence altta bir şey mi oldu? Hızlı Minecraft gibi. Şimdi buraya bakalım. Birazcık buraya ses çekebilir galiba. Bismillahirrahmanirrahim. Dıkkın şındıgıdık. Şındıkkın şındıgıdık şın. Osman dış. Alman dış. <laughs> Bu ne? Bu ne? Yani. Ama zırh çıkmadı. Tam bir tane daha var. Yoksa üzülmeyin lütfen ya. Üzülmeyin, zaten bir tane daha var. Orada zırh çıkıyor, evet. Ne diyor? Elmas çıktı. Ya şunu koy ya. Elma lazım. Bunları koy. Elma diyorum ya. Elmas çıktı. Elmas yakıştı ha. <laughs> Dur, bizim kumumuz var. Burası artık benim lan. Gidin lan buradan. Siz bir kere izliyor musunuz? Çok komik. İki kere izliyorsun direkt. Bir ekmek benim karnım doyuyor. Yuhuu. Kolun altında bir şey saklıyorsun köylü. Seni hemen bu evi boşaltıyoruz. Evet, boşaltıyoruz. Şu an boşaltıyoruz zaten. Niye yapıyor bu? Yazıklar olsun. O zaman şu merdivenleri alayım hadi. Köylü eve gitti, yazık ya. Şüpheli. <laughs> Aldın mı? Evet, 2, 3. Adamın evini soyduk. Kapıları da alacağım. Adamın evi soyuldu. Değil. Zamanlara bak. Adamın bütün evdeki eşyaları gidecek.
Arkadaşlar siz Emirhan CTN'yi izliyor musunuz? Emirhan CTN çünkü çok güzel bir YouTuber. Güzel YouTuber da ben YouTuber. <laughs> Yani çok güzel bir YouTuber dedim de işte. Yani. Arkadaşlar hemen şöyle gideyim. Elmayı koydum başucuma. Ne? Bu evleri soymak mı? Yoksa köylere yardım etmek mi? Hiçbirisi. <laughs> Şu an köyleri soyuyorum cephanelik gibi. Köylerin bütün her yerini alacağım. Köyün canım bile kalmayacak. Aa, almak var. Evet, bakmayacağım ama çok da bakmayacağım artık ben. Zaman geçiyor. Bakayım envanterime. Oo, bayağı bir şey çalmışım yani. Fırınlar, fırınlar, fırınlar. Fırınlar, fırınlar. Bakalım yazdım. Kazma çok güçlü. Bak tahta kazma. Taş kazma bile bunları kıramıyor. Hemen yerine koyayım. Tamam, hemen yerine koyacağım. Bak bir dakika, telafi edeceğim. Tamam, köy evini soyduk ne oldu? Odun kaldı. Hemen odumu alıyorum ve hatamı telafi ediyorum. Yes.
Evet arkadaşlar. Hı? Nasıl sesim çıktı? Çıldırdım ama. Vay yazık gerçekten. Maden diye oraya gelecektim ama. Maden. Ev yapalım. Benim beynim yok ya da zekam yok. Demir eşyalar yapacağız da. Tamam arkadaşlar hemen bakayım. Para para para. Biri biri biri. Para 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 para. Arkadaşlar. Şimdi ben videoyu bitirmeyeceğim bu arada, haberiniz olsun. Taşlar, taşlar. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Bu bitmiyor galiba. Yok bitsin. Tam bitecek, az kalmış. Az kalmış şüpheli. Evet, az kalmış, az kalmış. Az kalmış. Oho, kenarımız aç. Tahta kazma her şeyi kırıyor değil mi? Ama sadece tek ne artık. Üzücü. Oğlum bu tahta kazma her şeyi kırıyor. Ne oğlum da. Oo, hacı, hacı, 5 level olayım, bitireceğim. Ne diyor? Ya da daha yeni yeni oğlum, ne diyor, ne oluyor? Kendime diyorum. Şaka şaka. Kar yağdı, çok mutluyum. Ne diyor? Aslında böyle şeyler söylemem ama. TV. Birazcık ayıp değil mi? Tamam, birazcık ayıp konuştum. Teslim.
Bitmiyor. Unutmalıydım. Bitsin artık burası. Gökyüzünün ışığını görmek istiyorum. Evet, sonunda. Bayağı bir kazan. Soyman bir şey var. Soyman bir şey. Oo, yatak. Lan burası otel. Burası otel. Ben burada kalalım. Evet, bak burası benim evim oldu. Ben 10 numara 5 yıldız. Ama şimdi bak bu çıkar mı ya? Bu ne ya? Oo, aslında çok iyi. Şüpheli aslında çok iyi. Çok şüpheli. Çok şüpheli. 14 tane. Bunu koy. Bunu koy. 17. Kaç tane yatağım? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Yani. Ben buraya evimi koyacağım. Buraya evimi istemeyeceğim. Kafam. Kafam oldu. Ben yine çok güzel bir YouTube olmayı plan. Ben yine çok güzel bir YouTube olmayı planlıyorum. Tam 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 sıkıntı yok. Tam sıkıntı yok. Merdivenler. Bakalım 9 saat sonra. Bırakılıyor mu? Dıt dıt. Demir kazma. Ne diyor? Bitti. Burada kolay bir gerçekleşti. Yazıklar olsun. Bak şöyle merdivenler çıkarız. Burayı ben genişleteceğim. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, 1 1 2. Çok bir dakika. 1 2. Ne? Benim mi acaba? Biraz kapattım. Biraz kapattım. Biraz kapattım. Biraz kapattım. Biraz kapattım. Böyle son böyle böyle sonsuz dönüyoruz. 34. Evet. Hı. Hani oynayalım. Ver. Buraya da ver. Dönmenin şimdi. Fortnite paket 4 tane. 1, 2, 3, 4. 4 harbiden. Bence burası daha güzel. Ama burası no no no. Zor burası. Buraya bir balkon yapar insan. Benim prolarım sayesinde. Benim şöyle ne? Kapıyı açamadım. Profession. Anne! Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz doğru. Ve arkadaşlar bye. Bye.